Kız odaya girer girmez güçlü bir CE onun demir zincirlerle bağlanmış olduğunu görür. Adamın gözleri tamamen kıpkırmızıya dönmüştür ve elleri sıkıca zincirlenmiştir. Ancak kız hiçbir korku hissetmez. Yavaşça ileriye yürür ve onun yüzüne dokunmaya başlar. Tam o anda CEO zincirlerini kırar ve kızı boğazından yakalar. Bunu gören herkes paniğe kapılır ve kıza hemen ondan uzak durmasını söyler. Fakat kız kimseyi dinlemez çünkü CEO'yu normale döndürmenin yolunu yalnızca o bilir. Aslında kız önceki hayatında gizemli bir şekilde ölmüştür ve katilinin kim olduğu asla ortaya çıkmamıştır. CEO kızın ölümünün ardındaki gerçeği bulmak için bütün şehri yerle bir eder. Sonunda kızın ölümünden sorumlu olan kişinin onun öz amcası olduğunu öğrenir. Her şey ortaya çıktığında CEO malikanesindeki bütün hizmetçileri kovar ve odayı kızın en sevdiği beyaz güllerle doldurur. Ardından kızın eliyle kendi elini kelepçeler ve tüm odayı ateşe verir. Kendisiyle birlikte yanar. Fakat kızın ruhu her şeyi izler. CEO'nun aşkını görünce yemin eder. Bir sonraki hayatında CEO'yu iyi bir insana dönüştürecektir. Ve bunu söyler söylemez dileği gerçekleşir. Gözlerini açtığında hayattadır. Tam da CEO ile evlendiği günün sabahındadır. Kız buna inanamaz ve hemen CEO'nun odasına koşar. Gerçekten de oradadır. Yine demir zincirlerle bağlı şekilde. Tıpkı eskisi gibi. Peki şimdi ne olur? Devamını öğrenmek için videoyu beğen.